Fenerbahçeli futbolcu Cenk Tosun, Ece Tosun ile boşandığı yönündeki iddiaları, boşandığımıza dair çıkan haberleri hayretle karşıladım. Mutlu bir evliliğimiz, huzurlu bir yuvamız var sözleriyle reddetti. Açıklama geldi. Söz konusu ayrılık iddiaların ardından Cenk Tosun'dan yanıt geldi. Fenerbahçeli futbolcu, boşanma iddialarını reddederek şu ifadeleri kullandı: aile hayatıyla ön planda olan bir futbolcu olarak, hiçbir gerçekliği olmayan, boşandığımıza dair çıkan haberleri hayretle karşıladım. Mutlu bir evliliğimiz, huzurlu bir yuvamız var. Böyle asılsız iddiaların hiçbir araştırma yapılmadan, eşimi üzeceği ve çocuklarımı etkileyeceği düşünülmeden servis edilmesini kabul edemem. Konuyla ilgili tüm yasal haklarımızı kullanacağımı kamuoyuna duyurmak isterim. Saygılarımla.